Herkese selamlar. Rükiş'in Güncesi kanalına hoş geldiniz. Hırkamın iki parçasını da bitirdim. Hırkamın şu anda ters yüzünü çevirdim. İç yüzü birbirine bakıyor ve L şeklinde katladım. Şu bölüm iki ucun kapandığı bölüm kol kısmım olacak. Kol ucu buradan başlıyor. Omuza doğru çıkıyor. Şimdi e, bu bölümde de size birleştirmeleri, kol uçlarını, etek ucunu ve lastik bölümlerini göstereceğim. Dediğim gibi kol ucum burası. Şimdi buradan ipimi takıp yapmaya başlıyorum. Evet, ipimi bir miktar uzun bırakarak hemen köşe noktasından tığımı takıyorum. Kısa ipimi uzun ipimle birleştirerek altı tane zincir çekiyorum. Bu elinizin ayarına da bağlı biraz. Şu ara kasmayacak şekilde altı, yedi kaç zincir. Bakın benimki birazcık kastı. Hemen çıkartıp bir zincir daha çekiyorum. Bunu da bu şekilde yapmamın sebebi düğüm olmasın. Şuradan hemen dibinden kesince sökülme yapmıyor. Hemen kutucuklarımın ikisinin birden ortasından geçirip sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek çektim. Yine iki kutucuğumu birleştirip sık iğne ile kapattım. Evet, benim için altı az geliyor. yedi zincir çekeceğim. Siz de dediğim gibi şöyle rahat olacak şekilde zincir sayısını ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde ense bölümüne doğru kapatarak devam ediyorum. iki, dört, altı, yedi. Ben enseye kadar tığlamamı yapıp geliyorum. Evet, yaka ucuna kadar geldim. Şimdi örgümü düz yüzüne çevireceğim. E, sırt bölümüne iki sıra çalışma yapacağım.
Ben daha önce e, sağ tarafın sırt bölümünü iki sıra çalıştım. Onu da şöyle göstermek istiyorum size. Şurada örgüm bitmişti. Tekrar ipimi taktım. Bir ve iki sıra sağ tarafımı bitirdim. Şimdi sol tarafımdayım. Hırkamın sol yakasındayım. Burada da sağını solunu mutlaka ayarlayın. İki tarafı da aynı yönden yaparsanız sırt bölümüne ters kalır. Şimdi şu bölümü, alttaki bölüme iki sıra git gel yapacağım. Örnekte bir değişiklik yok. İki tarafı birbirine bağladığım son sık iğnemdeyim. Hemen dediğim gibi buradan hiç ipimi kopartmadan altı tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içine üçlü trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen gelen kutucuğun içine arada iki zincir olarak yine bir kutucuk yapıyorum. Bu şekilde şu anda ense bölümündeyim. Etek ucuna doğru iniyorum. Aralarda yine üç zincir var. Ve hemen kutucuğun içine kutucuk yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum. Etek ucuna geldim. Hemen köşe noktama da yine bir kutucuk yapıyorum. Örgümü ters çevirdim. Trabzanımın başına bir kaydırma yapıyorum. Kutucuğumun içine doğru da bir kaydırma yapıp yine altı zincir çekerek hemen aynı kutucuğun içine yine kutucuk yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Bu sefer kelebeğimi oluşturmak için üç zincirimin orta bölümüne batıp tekrar kutucuğumun içine kutucuk yapıyorum. Aynı örnekte olduğu gibi hiçbir değişiklik yok. Örgünün tamamı bu şekilde ilerliyor. Tekrar üç zincirle kutucuğumun içine kutucuk. Şu anda etek ucundayım. Enseye doğru bu şekilde aralarda kelebekler yaparak çıkıyorum.
Ense bölümüne geldim. Başladığım yere geri döndüm. Şimdi sağ tarafla sol tarafı aynı koldaki birleştirme gibi üst üste koyup yine buralardan yedişer zincirle aynı kolda yaptığımız gibi birleştireceğim. Evet, örgüm büyüdüğü için bu şekilde göstermek istedim. Bakın uçtayım ve buranın ucundan evet ilmeğimi hemen tığımı şöyle diğer parçamın ucundan geçirip sabitledim. Evet, iki tane sık iğne yaptım. Hemen yine yedi tane zincirimi çekip gelen kutucukların ikisini şöyle birleştirip ortalarından sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde etek ucuna kadar birleştirerek devam edeceğim. Etek ucuna kadar tığlamamı devam ettirdim. İki zincir çekip ipimi kopartıyorum. Etek ucunu çalışmadan önce kol uçlarını çalışacağım. Kolda tam birleştirmeye başladım yerdeyim. Hemen sol taraftaki boşluğun içinden yine ipimi yürüterek altı tane zincirimi çekiyorum. Başını iki kere doladım. Aynı boşluğun içine hemen kutucuk yaptım. üç zincir çekiyorum. Diğer kutucuğun içine atlıyorum. Bu sırayı çünkü kelebekle bitirmiştik. Bir sonraki sıramız olduğu için bu sıra düz yapacağız. Bu şekilde komple çevresine dönüp yine başladığım noktaya tekrar geliyorum. Evet, başladığım yere geri döndüm. Arada zincir çekmeden altı tane çektiğim zincirin hemen dördüncüsüne tığımı takıp ilmek aldım ve kaydırma yöntemiyle kapattım. Artık e, bu uzunluk benim için yeterli.
Bileğe kadar uzatmak isterseniz daha fazla sıra örebilirsiniz. Ben lastik bölümüne geçeceğim. Gördüğünüz gibi kolumuz oldukça geniş. O yüzden bileğe kadar uzatmak istemiyorum. Dirseğin altında bir bölümde kalacak uzunluğu. Hemen üç zincir çektim. Artık e, tığımı iki kere değil bir kere başını dolayarak ikili trabzan yapmaya başlıyorum. Kutucuğumun içine bir tane yaptım. Hemen trabzan başına üç zincirlik bölüme bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Trabzanın başına bir tane, iki zincirlik orta bölüme bir tane, yine trabzanın tepe noktasına bir tane. Bu şekilde üç, bir, bir, bir olarak tekrar başladığım noktaya dönüp geliyorum. Evet, başladığım yere geri döndüm. Hemen zincirimin değil ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasına kaydırmayla kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Artık lastik yapımına başlayacağım. Tığımın başını bir kere doladım. İlk gelen trabzanın orta bölümünden tığımı geçirip ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın başını doladım. Bu sefer gelen trabzanın arka bölümünden ikili trabzan yapıyorum. Bir önden bir arkadan olarak lastik çalışmama bu şekilde devam ediyorum. Yine kolumun komple çevresini dönüp başladığım noktaya geleceğim. Evet, başladığım yere geri döndüm. Son ikili trabzanımı yaptım. İlk yaptığım ikili trabzanın tepesini kaydırmayla kapattım. Yine üç zincir çekiyorum. İlk trabzanım ön taraftaydı. Hemen orta bölümünden geçirip ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar başını doladım. İkinci trabzanım arkada. Onun ilmeğini arkadan alarak yaptım. Öndekiler önden, arkadakiler arkadan olarak ikili trabzan yaparak bu şekilde devam ediyorum. Yine başladığım noktaya gelip Tekrar size kapatmayı göstereceğim. Başladığım yere geri döndüm. Hemen ilk trabzanımın üstüne kaydırmayla kapattım. Aynı yerden tığımı tersten geçirip ilmeğimi içinden geçiriyorum. Benim için kol uçlarında bu kalınlık yeterli. İpimi kopartıyorum. Arkadan sabitleyeceğim daha sonra. Düz çalıştığım ilk sıra dahil üç sıra lastik çalıştım kol uçlarına. Şimdi etek ucuna geçiyoruz. Evet, örgümün düz yüzündeyim. Ee, sol tarafın etek ucu kısmındayım. Buradan başlayarak bir sıra yine bu çalışmadan yapacağım. Benim için bu uzunluk yeterli. Dilerseniz etek ucunu aynı bu şekilde örneğe devam ederek bir sıra düz, bir sıra kelebek olarak devam ederek istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Yine ipimi takıyorum. altı tane zincirle yukarı çıkıyorum. Tığımın başını iki kere doladım. Aynı noktaya kafesimi yaptım. üç zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kere doladım. Hemen diğer kutucuğun içine atlayarak kutucuk yapıyorum. Son olarak kelebek yaptığımız için bu sırada düz çalışacağız. Bu şekilde etek ucu sağ taraf, sol taraf ve ense olmak üzere komple hırkamızın çevresini dönüp yine başladığımız noktaya geri döneceğiz. Dediğim gibi siz eğer etek ucunu uzatmak isterseniz bu şekilde başlayarak etek ucunun diğer tarafından geri dönüp tekrar bu başa gelebilirsiniz. Bu şekilde devam ederek uzatabilirsiniz. Benim için uzunluk yeterli. O yüzden ben lastik çalışması yapmak için alt zemini hazırlıyorum şu anda. Kelebekte bitirdiğim için düz bölümde çalışacağım için bir sıra komple çevreyi bu şekilde döneceğim.
Tekrar başladığım noktaya dönüp geliyorum. Bu arada kol uçlarım neredeyse bileğe kadar uzun oldu. Çok güzel durdu. İnşallah tamamını da bitirdikten sonra size göstereceğim. İki parçanın birleştirme yerinde nasıl doldurduğumu göstermek istedim. Çok fazla kasma yapmasın diye ben köşem burası, bir parçanın köşesi, bunlar da artırma yerlerim. Her birinin içine bir tane kutucuk yaparak diğer köşeme geldim. Buraya da bir tane yaptım. Şimdi sistem aynı. Yine arada üç zincir olarak her kutucuğun içine birer tane kutucuk yaparak ilerliyorum. Etek ucumun köşe noktasına geldim. Buraya bir tane kutucuk yapıyorum. Araya üç zincir çekip aynı boşluğun içine bir kutucuk daha yapıyorum. Çünkü artık ön bölüme geçeceğim ve burada örgümün katlanmaması, rahatça yukarıya dönebilmek için iki kutucuk yaptım boşluğumun içine. Şimdi artık ön bölümden yakaya doğru çıkıyorum. Evet, başladığım yere geri döndüm. Bir kutucuk yapmıştım hatırlarsınız başlarken, ikinci kutucuğumu da yaptım. Araya üç zincir çekip altı tane çektiğim zincirin tepesine kaydırarak köşemden dönmüş oldum. Artık videoyu çok uzatmak istemiyorum. üç zincir çekiyorum ve aynı kol uçlarında olduğu gibi bu sırada düz olarak ikili trabzan olarak komple çevresini döneceğim. Tığımın başını bir kere doluyorum. Bir, iki kere de çıkıyorum. Bu şekilde yine dönüp başladığım noktaya geleceğim. üç, dört, beş artık kaç sıra e, isterseniz lastik çalışabilirsiniz. Ben dediğim gibi e, çok da uzatmak istemiyorum. Muhtemel dört beş sıra çalışacağım ben. Etek uçlarında ve e, yaka ön bölümünde daha güzel duruyor kalın, kalın lastik. Örgümü tamamladıktan sonra tekrar göstereceğim size. Evet, hırkamız bitti. Mankenimize giydirdik. Kollarımızın genişliği.
Arkadan da bu şekilde görünüyor. Yaka bölümü, kolları. Ben e, beş buçuk yumak kullandım. E, altıncı yumağım bitmedi. iki yüz elli metre ipimin gramajı zaten standart. E, örgünüze başlarken metraj bölümünden bakarsanız ne kadar ip gidebileceğini az buçuk tahmin edebiliriz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Zil sesini açarsanız yeni videolarımdan ilk sizin haberiniz olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.